Arkadaşlar merhaba. Sizle bugün yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı, sor-, yazılı sorularından örnek çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Eksi dörtten küçük en büyük tam sayının eksi dörtten küçük olacak. En büyük tam sayısı eksi beştir arkadaşlar. Sonra eksi yirmi birden büyük en küçük tam sayı eksi yirmi birden büyük olacak. O zaman eksi yirmiye arkadaşlar oranını bulunuz diyor. Şimdi oran ne demekti? Bölüm demekti. O zaman ikisini birbirine bölelim. Eksi beş bölü eksi yirmi arkadaşlar. Eksinin eksiye bölümü artı olur. Bunları beş ile sadeleştirirsek beşi beşe böldük bir. yirmiyi beşe böldük dört olur. Yani cevabımız bir bölü dört olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar e, sıralamayla ala-, alakalı rasyonel sayılarda. Şimdi burada bize diyor ki e, x'i bulunuz, alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar üst tarafı ya da alt tarafı eşitliyorduk bu tür sorularda. Bakın üst taraflar yirmi dört olacak şekilde bunu dört ile bunu üç ile genişletirsek üç kere sekiz yirmi dört bölü üç kere beş on beş. Burası büyüktür yirmi dört bölü x büyüktür altı kere dört yirmi dört bölü altı kere dört kere yedi yirmi sekiz. Yani x'in alabileceği sayılar on beş ile yirmi sekiz arasında arkadaşlar. on beş, on, on beş olmaz ama on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi olabilir sevgili arkadaşlar. X'lerimiz on beşten yirmi sekize kadar. Peki eksi beş virgül yüz yirmi sekiz küçüktür x küçüktür beş diyor. Yani eksi beş virgül yüz yirmi sekiz ile beş arasındaki sayıları yazacağız arkadaşlar. Bu aralıktaki sayılar eksi beştir. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dörttür. beşi yazabil-, ya burada beşi yazamayız arkadaşlar. beş beşten küçük olmaz. Ama eksi beşi yazabiliriz. Eksi beş, eksi beş virgül yüz yirmi sekizden büyüktür. Dolayısıyla yazabileceğimiz sayılar bunlar. Peki sonraki sorumuz e, adımlı işlemler ile alakalı bir soru. Arkadaşlar bir kere iki, iki. Bir daha diyorduk üç. Burası bakın üç bölü iki oldu. Şimdi üç bölü ikiyi bire bölersek yine üç bölü iki çıkar. Bir sayı bire bölününce yine üç bölü iki çıkar. Şimdi iki ile ikiyi çarpıyoruz. dört. üç daha. iki kere iki dört. üç daha yedi. Bakın bölü iki oldu. Şimdi üst tarafı komple bulduk arkadaşlar biz. Üst tarafın sonucu komple yedi bölü iki çıktı. Peki bunu dörde böleceğiz. Şimdi dördün paydası birdi. yedi bölü iki aynen yazdık. dördü ters çevirdik. bir bölü dört oldu. Çarparsak yedi kere bir yedi bölü iki kere dört sekiz. Peki bir ile toplayacağız. bir artı yedi bölü sekiz.
bir kere sekiz, sekiz. yedi daha on beş bölü sekiz oldu cevabımız. Bakın ne yaptık? Üst taraftan başladık. bir ile bir bölü iki topladık. bir kere iki, iki, bir daha üç bölü iki yaptı. bire böldük yine üç bölü iki. iki ile topladık. iki kere iki dört. üç daha yedi bölü iki. dörde böldük bunu. yedi bölü iki aynen yazdık. bir bölü iki ters çevirip çarptık. yedi bölü sekiz. Ve bir ile toplayınca bir kere sekiz sekiz, yedi daha on beş bölü sekiz oldu. Peki burada verilmeyen x değerini bulmamızı istiyor sevgili arkadaşlar. Bu x değeri nedir? Şimdi on ikiyi bakın tersten gidiyoruz. Bir sayıya bölünce on ikiyi bir sayıya bölünce iki çıkacakmış. E burası o zaman altıdır. Değil mi? Ya şimdi yazalım. üç artı altı bölü iki artı x eşittir altı. Şimdi üç ile neyi toplarsak altı çıkar? E üçü. Yani altıyı da bir şeye böleceğiz. üç çıkacakmış o zaman. altıyı bakın arkadaşlar iki artı x'e bölünce üç çıkacak. altıyı bir şeye bölünce üç çıkacak. O zaman burası ikidir. Değil mi? iki ile neyi toplarsa iki çıkar? E sıfırı. X de o zaman ne olacaktır? sıfır olacaktır. Burada x eşittir sıfır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzun diğer C şıkkı da arkadaşlar yukarıda bir rasyonel sayı toplama ve çarpma ile alakalı arkadaşlar. bir kere iki, iki, bir daha üç bölü iki çıkıyor. Çarpı bir kere üç, üç, bir daha dört bölü üç çarpı bir kere dört, dört, bir daha beş bölü dört. Böyle nokta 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 gitmiş. bir kere yüz, yüz, bir daha yüz bir bölü yüz. Peki buradan çapraz sadeleştirmeler var mı arkadaşlar? Buna bakalım. üçler, dörtler, beşler gitti gitti. yüz de sadeleşti. Ne kaldı? yüz bir. Üst tarafta yüz bir kaldı. Bölü alt tarafta da iki kaldı. yüz biri ikiye bölüyoruz. Bu şekilde sonuç çıkıyor. Peki dördüncü sorumuz beş bölü altı su dolu olan bir kabın içindeki suyla birlikte kütlesi yirmi altı kilogramdır. Kap tam dolu iken tüm kütle otuz kilogram olduğuna göre boş kabın kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar kabımızı çizelim. Şimdi kabımız altı eş bölmeden oluşsun. Çünkü burada beş bölü altı dediği için şurası bir, iki, üç, dört, beş ve altı olsun. Bu kadarı doluyken arkadaşlar kütlesi e, kabın kütlesiyle birlikte yirmi altı kilogram. Yani beş birim su, bakın beş tanesi dolu olduğunda, burası dolu olduğunda beş birim su artı kap arkadaşlar yirmi altı kilogrammış. Sonra tam doluyken, bakın tam doluyken hepsi tam doludur değil mi? Yani altı birim su vardır. Artı kabın ağırlığı yine otuz kilogram. O zaman bunlar arasındaki fark arkadaşlar bir birim su mu? Bir birim su Şu aradaki farkı meydana getirdi. Yani dört kilogramlık bir fark meydana getirdi. O zaman bir birim su dört kilogram. Şuraya yazalım, burası dört, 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 dört. Peki dört kere altı kap su ile doluyken suyun toplam ağırlığı yirmi dört kilogram. Peki kabın tamamı arkadaşlar otuz kilogram oluyordu kapla beraber. O zaman otuzdan bu yirmi dördü çıkartırsak arkadaşlar otuzdan yirmi dört çıkarttık. altı kilogramlık bir kabımız vardır bizim. Yani cevabımız arkadaşlar şöyle göstereyim. otuzdan yirmi dördü çıkartıyoruz. altı kilogram olacaktır. Kabımızın ağırlığı, cevabımız bu. Peki ifadesinde kaç terim vardır? Bakın terim sayısı, sayısı buradan bulunuyordu. bir, iki, üç, dört, beş tane terim vardır arkadaşlar. Peki sabit terim. Sabit terim harfsiz olan terimde. Harfsiz olan terimde burada artı sekiz. Harf, bakın işareti çok önemli. Artı mı eksi mi olduğu çok çok önemli. Katsayıları nelerdir? Katsayıları arkadaşlar bakın eksi üç, beş, artı sekiz, sonra şöyle sekiz olsun, artı dokuz, eksi bir. Katsayılarımız bunlar. Benzer terimler nelerdir? Bakın benzer terim harfi aynı olan terimde. Eksi üç x ile eksi üç x ve burada artı dokuz x benzer terimdir. Artı beş y ve eksi bir y arkadaşlar. Eksi y benzer terimlerimizdir. Bunları da yazdık. Ve beşinci sorumuz da böylece bitti. Gelelim altıncı sorumuza. Aşağıda harfli ifadelerle verilen örüntülerin istenen adımlarını bulunuz. Şimdi A'ya gelelim. A'da diyor ki yedi n olan örüntünün on beşinci adımı. Yani yedi çarpı n ise o zaman biz n'nin yerine on beş yazacağız. yedi çarpı on beş olacak. yedi kere on beş yüz beş olur. A'yı bulduk. B'ye gelelim. Kuralı altı n eksi bir olan örüntünün dokuzuncu, dokuzuncu adımını soruyor bize. Bakın n'nin yerine hemen dokuz yazıyoruz. altı çarpı n eksi bir de n'nin yerine dokuz yazıyoruz. altı çarpı dokuz eksi bir. altı kere dokuz elli dört, bir çıkarttım elli üç olur. Geçelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuz da bir denklem sorusu arkadaşlar. Sıralara öğrenciler üçerli otururlarsa bir sıra boş kalıyor. İkişerli otururlarsa bir öğrenci, dört öğrenci ayakta kalıyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Arkadaşlar buradan sıra sayısından gideceğiz. Sıra sayısı x. X tane sıramız olsun. Sonra üçerli otururlarsa bir sıra boş kalıyor. Yani bir sıra boş kaldı. X eksi bir tane sıraya öğrenciler üçerli oturtacağız. Üçerli oturttuk. Bu sınıf mevcudu şu an bizim. Sonra ikişerli otururlarsa sıralara ikişerli otururlarsa dört kişi ayakta kalıyor. Bu dört kişi ayakta kalıyor. Bu her ikisi de sınıf mevcudu olduğu için arkadaşlar bir eşitleme yapabiliriz biz buradan. Şimdi üçü İçeriye dağıtıyoruz. üç x eksi üç eşittir iki x artı dört. Peki iki x'i diğer tarafa gönderdik. Eksi üçü de buraya gönderdik. üç x'ten iki x çıkartırsak şöyle yazalım. üç x eksi iki x eşittir dört vardı burada. Artı üç geldi. Burası x eşittir dört, üç daha arkadaşlar. yedi. Yani sınıfımızda yedi tane sıra var arkadaşlar. yedi sıra var. O zaman şimdi yediyi buraya veya buraya yazdığımızda sınıf mevcudunu verecektir bize. O zaman sınıf mevcudu, sınıf mevcudu arkadaşlar iki x artı dört olur. Peki yediyi yazarsak iki çarpı yedi artı dört, iki kere yedi on dört, dört daha on sekiz olacak. Sınıf mevcudumuz on sekiz kişiymiş. Peki sekizinci sorumuz oran orantı, hatta ters orantı ile alakalı. İşçi sayısı ve okulun fayanslarının tamamlanması için geçen süre arasındaki ilişkiyi burada göstermiş bize. İşçi sayısı yirmi dört ise geçen süre x'miş. İşçi sayısı on iki olduğunda geçen süre on iki saatmiş. Arkadaşlar hemen buradan bize bir kopya verebilir bakın burası. on iki işçi ile on iki saatte yapılan bir iş, on iki işçi ile on iki saatte yapılıyorsa, işçi ile on iki saatte yapılıyorsa yirmi dört işçi ile yirmi dört işçi ile kaç saatte yapılabilir? Bu arkadaşlar işçi sayısı arttıysa e, saat daha da azalacağı için bu ters orantıdır. Ters orantıda arkadaşlar düz çarpım yaparız. Bakın şöyle diyebilirsiniz ki ters orantı bu. O zaman on iki ile on ikiyi çarparsak yüz kırk dört yapar. Eşittir yirmi dört ile x'in çarpımı. yirmi dört çarpı x olacak. Her iki tarafı yirmi dörde bölersek arkadaşlar buradan x'imiz bizim yüz kırk dördün içine yirmi dört altı defa vardır. Yani yirmi dört işçiyle altı saatte yapılabiliyormuş. Peki devam edelim. Buradan. Şimdi on iki işçiyle on iki saatte yapılabiliyorsa, on iki işçiyle on iki saatte yapılabiliyorsa sekiz saatte yapılması için kaç işçi olması gerekir? Bakın buradan hemen yine ters orantı olduğu için şöyle düz çarpım yapıyoruz. yüz kırk dört eşittir sekiz çarpı x. Her iki tarafı sekize bölüyoruz. Arkadaşlar buralar gitti. X eşittir yüz kırk dördü sekize bölersek de bir, bir kere olsa altı, altmış dördün içinde sekizde on altı olur. Yani on altı olacaktır burası da. Peki on altı mı olur bakalım. yüz kırk dördü sekize bölelim şurada. Garanti olsun arkadaşlar. on dördün içinde sekiz. Bir kere bir kere sekiz, sekiz çıkarttık. altmış dörtte sekiz, on sekiz, özür dilerim. on sekiz olacakmış. Şöyle on sekiz yaptım. Yani burası ikincide on sekiz oldu. Peki üçüncüye gelelim. Şimdi aynı orantıyı Z için bulurken de bulacağız.
E, on iki işçi arkadaşlar on iki saatte yapabiliyorsa on altı işçi kaç saatte yapabilir? Şöyle düz çarpım yapacağız. E, yüz kırk dört eşittir. Bunda bunun çarpımı on altı çarpı x olacak. X de buradan dokuz olur. on altı ile dokuz çarparsak yüz kırk dört olur. Burası da dokuz olacak. Bize bunların toplamını istiyor. altı, dokuz daha on beş, on sekiz daha arkadaşlar otuz üç yapar. X artı Y artı Z'miz otuz üç olacaktır. Peki. dokuzuncu sorumuza gelelim. Buğday un haline geldiğinde ağırlığın yüzde on beşini kaybediyor. Buna göre üç yüz kırk kilogram buğdaydan kaç kilogram un elde edilir? Arkadaşlar üç yüz kırk kilogram buğdaydan ne kadar un elde edeceğiz? yüzde on beşini kaybedecek. Yani üç yüz kırkın yüzde on beşini bulacağız. Şimdi sıfır attık. Buradaki sıfırı da attık. Peki beşe böldük iki, beşe böldük üç oldu arkadaşlar. E, iki ile de otuz dördü sadeleştiririz. ikiyi ikiye böldük bir, otuz dördü ikiye böldük on yedi. Yani on yedi ile üçü çarparsak da arkadaşlar elli bir kilogramını kaybedecek. O zaman üç yüz kırktan elli biri çıkartırsam ondan bir çıktı dokuz, burası üçtü. on üçten beş çıktı sekiz, burası da iki kalmıştı. Ee, şöyle de göstereyim arkadaşlar. ondan dokuz çıktı bir, burası üç kalmıştı. üçten beş çıktı değil mi? on üçten beş çıktığı için sekiz. Burası da iki kalmıştı. ikiyi de aşağıya indirdiğimiz zaman iki yüz seksen dokuz kilogram arkadaşlar un elde edilebilir. Peki onuncu sorumuz. Bir miktar bilye bir gruptaki çocuklar eşit sayıda dağıtılıyor. Çocuk sayısı iki fazla olsaydı her bir çocuğun alacağı bilye sayısı yüzde yirmi beş azalacaktı. Arkadaşlar x tane çocuğumuz olduğunu düşünelim. Her biri yüzde yüz alsınlar şu anda. Tamam mı? Ama x artı iki çocuğumuz olduğunda yüzde yirmi beş azalacak. Yani yüzde yüz değil yüzde yetmiş beş alacaklar. Dolayısıyla burada doğru orantı vardır. Çapraz çarpım yaptık. yüz x artı iki yüz eşittir yetmiş beş, e, yetmiş beş x oldu. Bunu buraya gönderdiğimiz zaman arkadaşlar iki yüz eşittir yirmi beş x olur. Buradan da her iki tarafı yirmi beşe bölersek x eşittir dört olur. Şu anda dört çocuk var arkadaşlar. Tamam. dört çocuk vardı ama iki çocuk fazla olsaydı sevgili arkadaşlar bu arkadaşlar burada e, ben doğru orantı var diye düşündüm. Biraz yanlış düşünmüşüm. X tane çocuk olsaydı her biri yüzde yüz alırdı. Ama x artı iki tane çocuk olursa yüzde yetmiş beş olur. Şimdi bakın bu arttığı için bu azalmış. O zaman ters orantı vardır. yüz x eşittir yetmiş beş ile iki x'i çarpıyoruz. yetmiş beş x artı yetmiş beş ile ikiyi çarpıyoruz. yüz elli. Bunu bu yetmiş beş x'i diğer tarafa atarsak yirmi beş x eşittir yüz elli. E, x'imiz buradan altı olur. Yani altı tane çocuğumuz vardır. Cevabımız altı olacak. Tamam. Cevap altı oldu. Peki sonraki sorumuza gelelim. Ee, Sorubak'tan almıştım arkadaşlar bu sınavı. Linkini atacağım. Oradan indirip çözebilirsiniz. İzci kampına katılan Nilay kampta geçirdiği sürenin on günde kitap okuyor. Nilay kitabın akşam ve sabah kitap okuyor. Her, hem akşam hem de sabah kitap okuduğu gün olmuyor. E, kamp boyunca beş gün kitap okumuyor. Kamp sabah kitap okumuyor. Kamp boyunca dokuz akşam kitap okumuyor. Buna göre Nilay'ın izcilik kampı kaç gün sürmüştür? Denklemi göstermeyene puan verilmeyecektir demiş hazırlayan öğretmenimiz. Eline sağlık. Şimdi sabah kitap okuyor ve akşam kitap okuyor değil mi? Arkadaşlar bizim bu arkadaşımız. Şimdi buradan şimdi okuduğu ve okumadığı günlere bakalım. Arkadaşlar toplam x gün kalsın. X gün kaldı kampta. Tamam mı? X günün beş gün sabah kitap okumuyor. Sabah kitap okumuyor arkadaşlar. beş gün sabah kitap okumadı. O zaman x eksi beş gün e, tamamından x eksi beş gün çıkartacağız arkadaşlar. Okumadığı, okumadığını çıkartırsak beş gün bu kadar gün kitap okuyor. Peki bunu yaptık. Kamp boyunca dokuz akşam kitap okumuyor. dokuz akşam kitap okumuyor. O zaman x günden x eksi dokuz günde arkadaşlar akşam kitap okuyor diye düşünürüz. Şimdi toplam kaç oldu burası? Bu ikisinin toplamı okuduğu günü verecek. Yani on gün kitap okuyormuş arkadaşlar. Şimdi ikisini toplarsak iki x eksi on dört eşittir on gün yapıyor. Bunu buraya atarsak iki x eşittir yirmi dört. X eşittir buradan on iki gün kampta kalmıştır. Cevabımız arkadaşlar on iki olacak. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Genel bir tekrar yapmaya çalıştık. Herkese iyi çalışmalar.